Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu iki rengimle çok güzel bir model göstereceğim. Bakın mavimin içindeki koyu tonlar ve buradaki koyu mavi ile çok güzel uyum sağlayacaklar birbirlerine. Şöyle tığ numaramı da göstereyim. Bakın tığım da gayet onlara uygun bir tığ renk olarak. Şimdi yapacağımız modelden yelek ya da battaniye yapabilirsiniz. Ben bu güzel modelin yapımına geçeceğim. İlk olarak şöyle söyleyeyim. Zincirlerimi ben kamera arkasında çekeceğim. Çünkü herhangi bir kat sayıya göre zincir çekmeyeceğiz arkadaşlar. Sizler de yapmak istediğiniz modele göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. Evet, bana bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Tığımın başını alarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime batıyorum ve bu kısma ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. Aynı noktaya tekrar ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. Aynı noktaya tekrar ikili bir trabzan. Bu kısma toplamda 8 tane trabzan yapacağım. Şu ana kadar 3, 5, 6, 7 ve bu da 8. trabzanım. Daha sonra hanımlar 8 tane trabzanınızı yaptıktan sonra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincirime batarak kapatıyorum. Burada tığımın başını alıyorum. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4. zincirime batarak yine ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. Aynı noktaya yine ikili bir trabzan. Bu kısma toplamda yine burada olduğu gibi 8 tane ikili trabzanımı yapacağım. Sayalım şu ana kadar. 5, 6, şöyle 7 ve bu da 8. hanımlar. Bakın 8 tane trabzanımızdan sonra yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4.'ye batarak kapattım. Tığ sarıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4.'ye batarak yine bu kısma 8 tane trabzanımı yapacağım. Bu şekilde gösterdiğim gibi zincirlerimizin sonuna kadar tamamlayalım hanımlar.
Evet, şöyle göstereyim. Ben sıramın sonuna kadar 4 modelde, yani 4 motifte göstermiş olacağım modelimi. Şimdi sıra sonuna geldikten sonra burada ipimizin rengini değiştirerek koyu rengimize geçeceğiz hanımlar. Bir üst sıraya onunla devam edeceğiz. Bir üst sıra için hemen bu rengimle şurada bir zincir çekerek bu modelin dibine yaklaştırıyorum. Hemen şöyle diğer zincirim ikisinden birlikte geçirerek şöyle 3 zincir çekerek modeli çeviriyorum. Bakın. Daha sonra hemen şöyle dibine batarak buraya kapatıyorum. Daha sonra hanımlar 5 tane zincir çekiyorum. Tığın başını alıyorum ve bakın buradaki iki yaptığım 8 trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan, 2 zincir, tığ sarıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum ve yine ikili bir trabzan. Burada bir V oluşturuyorum. 5 zincir, tığ sarıyorum. Yine bakın buradaki ikisi arasındaki boşluğa şöyle batarak yine ikili bir trabzan, 2 zincir, tığ sarıyorum. Aynı noktaya tekrar. Burada da bir V. Yine 5 zincir, tığ sarıyorum. Bakın ikisi arasındaki boşluğa batarak bu kısma da yine aynı şekilde yine 2 zincir, tekrar batarak V'sini oluşturuyorum bakın. Daha sonra yine burada 5 zincir sarıyorum tığımı ve bakın buradaki 8 trabzanın son kanadına batarak ikili bir trabzan, 2 zincir ve son V'yi de buraya yapıyorum. Evet. Şimdi bir üst sıraya geçmek için 3 tane zincir çekeceğiz. Bu kısma, buradaki V'ye yani toplamda 5 tane, yani bir tane köşe trabzanım olduğu için 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu an kaç oldu? 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 5. Daha sonra bakın 5 tane burada trabzanımı yaptıktan sonra sayıyorum. Bakın buradaki 8 tane yaptığımız alt sıradaki trabzanı sayacağız. 1, 2, 3, 4 ile 5. arasındaki boşluğa batarak şöyle kapatıyorum. Tığ sarıyorum. Diğer V'ye, buradaki V'ye geçiyorum. V'lere 8'er tane trabzan yapıyoruz. Burası başlangıç olduğu için, köşede kaldığı için 5 tane yaptık. Burada da yine 8 tane trabzan yapıyoruz. Bakın bu en altta olduğu gibi. Şu an 4, 5, 6, 7 ve bakın 8.'yi de yaptım. 8 taneden sonra hanımlar yine sayıyoruz bakın. Alt sıradaki 8 tane trabzandan birinci boşluk, ikinci, üçüncü ve dördüncü ile 5. arasındaki trabzan boşluğuna batarak kapatıyorum. Tığ sarıyorum bakın. Sıradaki V'ye geçerek yine 8 tane ikili trabzan yapacağım. Şu an 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 bakın. Daha sonra 8 trabzandan sonra yine sayacağız. Birinci boşluk, ikinci, üçüncü, dördüncü ile beşinci arasına batarak kapatacağız. Bakın tığ sarıyoruz. Yine buradaki V'ye geçerek aynı şekilde 8 tane de buraya trabzan yapıyoruz. Daha sonra 8 trabzanından sonra 1, 2, 3, 4. ile 5. arasına batarak kapatıyorum. Tığ sarıyorum. Bakın buradaki son V'ye başlangıçtaki gibi 5 tane yapacağız trabzanımızı köşede kaldığı için. Hatırlarsanız burada 5 tane yapmıştık. Burada da yine 5 tane yapacağız. Şimdi ise bir üst sıraya hanımlar geçiyoruz. Koyu rengimizi bıraktık. Açık rengimizi elimize sarıyoruz ve artık ilmeğimizden geçiriyoruz. Bir üst sıraya 3 zincir ile geçiyoruz hanımlar. Modeli çevirdik. İp kırmıyoruz, görüyorsunuz. Modelleri, ipleri yürütebiliyoruz. 3 zincirden sonra hanımlar bakın yine aynı şekilde alt sırada yaptığımız gibi bu sırada V'ler oluşturacağız. Hemen buradaki iki trabzan topluluğu arasına batarak buraya ikili bir trabzan yaptım. 2 zincir, tığ sarıyorum. Aynı noktaya tekrar batarak ikili bir trabzan. Hatırlarsanız araya 5 zincir, tığ sarıyoruz. Bakın buradaki ikisi arasına batarak ikili bir trabzan. 2 zincir, tığ sarıyoruz. Buraya ikili bir trabzan bakın. Daha sonra 5 zincir, tığ sarıyoruz. Bakın ikisi arasındaki boşluğa batarak ikili bir trabzan.
Araya 2 zincir, tığ sarıyoruz. İkisi arasına batarak ikili bir trabzan ve V'yi oluşturduk. Alt sırada yaptığımız gibi. 5 zincir, tığ sardık. Bakın ikisi arasına yine 2 zincir, aynı noktaya tekrar batarak burada da V oluşturduk. Burada 3 zincirle bu araya geçmiştik. Burada da yine aynı şekilde 3 zincir çekerek şöyle yapayım. Bu araya geçerek kapattık. Bakın şimdi ise bir üst sıraya yine 3 zincirle geçiyoruz. Görüyorsunuz model tamamen kendini tekrarlıyor. Ben şu an yine size tekrar sırasını gösteriyorum. Hemen çok kısa şu trabzan sırasında hatırlatacağım. Yani görüyorsunuz iki sıra boyunca artık kendini tekrarlıyor. Daha sonra buradaki boşluğa geçerek hanımlar biliyorsunuz 8 tane trabzan yapacağız. 2 3 4. Trabzanlarımı biraz hızlı yapıyorum çünkü trabzan yapmayı zaten hepimiz biliyoruz. 5, 6 olmuştu. 7 ve bu da 8. trabzanım. Daha sonra ne yapıyorduk? 8 trabzandan sonra alt sıradaki 8 trabzanı sayıyorduk. 1, 2, 3, 4. ile 5. arasındaki boşluğa batarak şöyle kapatıyorduk. Tığ sarıyoruz. Sıradaki V'ye geçiyoruz. Yine aynı şekilde buraya da 8 tane trabzan yapıyorduk. Şu an 3, 4, 5, şöyle 6, 7 ve 8. Söylediğim gibi trabzanlarımı biraz hızlı yapıyorum zaman açısından. Zaten trabzan yapmayı çok öncelerden beri biliyoruz. Bütün modellerimizde trabzanı uyguluyoruz yani. Yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. ile bakın 5. arasına batarak kapatıyoruz. Bakın. Model tamamen artık kendini tekrarlıyor hanımlar. Sizler de bu iki sırada gösterdiğim gibi modelinizi büyütebilirsiniz. Şimdi ben modelimi sizler için biraz daha büyüteceğim ve göstereceğim. Evet hanımlar, modelimi bakın büyütmüş halim bu şekilde. Çok güzel, çok tatlı bir renk oldu bence bu iki renkte. Çok uyum sağladı birbirine. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok güzel yelek, çok güzel battaniye yapabilirsiniz bu modelden. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapımı zaten oldukça kolay. Size şu iki sırayı anlattım. Sizler de o sırayı uygulayarak modelinizi uygulayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.